Kefendeki Mektup. Abdurrahman bin Avf radıyallahu an anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu an bir gece bir tulumu suyla doldurup arkasına almış. Medine-i Münevvere köylerine giderken yorulmuş. Ben dedim ki, ey emiril müminin, yorulmuşsunuz. Bana ver biraz da ben götüreyim. Buyurdu ki, eğer bugün sen benim tulumumun yükünü götürür isen, yarın benim günahımın yükünü kim götürür? Dedim, senin ne yükün var ki, sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolu üzerine yürüyorsun. Buyurdu ki, ben Resulullah Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellemin dostu zaman olurum ki, bu hilafetten başa baş kurtulayım. Oğulları Abdullah babasının vefatlarından bir sene sonra onu rüyada görmüş. Sabahleyin başı açık dışarı gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Mescid-i Şerifine vardı, seslenip dedi ki, ey sahabiler toplanın, babamın selamını size getirdim. Hepsi toplandılar. Orada Abdullah radıyallahu anh buyurdu. Dün gece babamı rüyada gördüm. Bu geceye kadar Allahu Zülcelal'e babamı rüyamda göreyim diye yalvardım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam getirdim. Fakat göremezdim. Ta dün gece gördüm, babamın yüzü değişmiş. Dedim, ey baba, bu ne haldir? Senin yüzünün rengi kıpkırmızıydı. Dedi, ey oğul, şimdi kurtuldun. Şimdiye kadar muhasebede idim. Dedim, ey baba, nasıl hesap olundun? Hesabın biri bitmeden biri başlıyordu. Hal bir yere erişirdi ki, Beytül Mal'e ait sadaka develerinin bir yavruları vardı. Birçok yerden bağlamıştım. Artık deveye takacak yeri kalmamıştı. Dışarı atmıştım. Cenab-ı Rabbül Alemin'den azarlayıcı hitap geldi ki, niçin oyuları attın? Müslümanların malını zayi ettin. Ey baba, bu hitaptan ne sebeple kurtuldun dedim. Dedi ki, ey oğul, o mektup sebebiyle ki sana demiştim, bu mektubu benim kefenimin arasına koy. O mektup şuydu. Bir gün Hasan ile Hüseyin radıyallahu anhalar babamın yanına geldiler.
Selam verdiler, oturdular. Babam Müslümanların işiyle meşguldü. Selamlarını işitmedi. Sonra işi bitti. Buraya gelin. Onlar geldiler. Biz selam verdik. Babam dedi ki, işitmedim. Babam kalktı, onların yanına vardı. Onların ikisi de ayağa kalktılar. Babam ikisinin de elini öptü. Hazineyle meşgul olan hizmetkara buyurdu ki, iki kaftan getir, her birini birine giydir. Onlardan sonra özür dileyip dedi ki, bizden razı olun ki bilmedik kusur ettik. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhumalar babalarının huzuruna vardılar. Dediler ki, Emirül Müminin Ömer bize elbise verdi. Hazreti Ali radıyallahu anha kerremallahu veçe çok memnun oldu ve buyurdu ki, geri Emirül Mümininin huzuruna gidiniz. Söyleyin ki bizim babamız der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ömer hayattayken İslam'ın nurudur. Dünyadan gidince de cennet ehlinin çırağıdır. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin efendilerimiz geldiler, haber verdiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki, siz ikiniz de onu babanızdan işittiniz mi? Dediler ki, evet. Hazreti Ömer radıyallahu anh oğluna dedi ki, ya Abdullah, divit ve kalem ve kağıt getir. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin radıyallahu anhumaların babaları Hazreti Ali'den radıyallahu anh'ten işittikleri ve onun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiklerini, Ömer'in hayattayken İslam'ın nuru, dünyadan gidince de cennet ehlinin çırağıdır buyurduğunu, üçünün de şehadetlerini yazdılar. Sonra oğluna, ey Abdullah, bunu vefat edince kefenimin arasına göğsümün üzerine koy ki, zor durumda kalınca Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, onun bu izahı, onun bu bana seslenişi hürmetine Allah beni affetsin. İşte babam İbni Ömer de bunun yüzünden kurtuldum demişti. İşte bakın, Hazreti Ömer radıyallahu an Beytülman'a Allah için verilen develerin yularının birisini boşa çıktığı için Allah'a hesap veriyorsa, Allah bunun hesabını soruyorsa, biz bu dünyada yaptığımız bütün her şeyin hesabını vereceğiz. Unutmayalım ki Allah bütün yaptıklarımızın hesabını bize soracaktır. Rabbim bizleri hesabını kolay veren, ona yönelen, ondan isteyen, ona teslim olan kullarından eylesin bizleri. Amin.